Arkadaşım.
Çık dışarı. 5 dakikan var.
İsmail Bey, siz bizim odamıza nasıl böyle girebiliyorsunuz?
Benim odam burası, senin odan değil.
Ben buraya para veriyorum.
Burası benim odam, benim odam.
Böyle lak diye giriyorsunuz.
Yönetmelikte, kanunda ben istediğim şekilde öğrencilerin odasını istediğim şekilde girerim.
Hayır hayır yok, öyle bir şey yok.
Ben girerim.
Benim ablam da özel yurtta kalıyor.
Ben girerim. Ben girerim.
Tamam hadi.
Hadi ne lan? Hadi ne? Hayırdır? Hadi, hadi, hadi ne ya?
Tamam şey.
Hadi ne? Hadi olan ne?
Tamam şey demedim.
Burada kedi köpek istemiyorum. Kimse arkadaşını da buraya sokmayacak benden habersiz. İşine gelmiyor, defolur gider. Kedi köpek görmeyeceğim orada. Hadi.
Kedi gitmiş.
Tek değil yani, onu zayi etme. Tamam, biz geçiyoruz, tamam. İbrahim abi sen öğrenci odasına alacaksın değil mi?